on dokuz bin altı yüz kırk dört liralık bir kasayla sizlerleyim. Ne yapıyorum? Tabii ki hemen farma geçiyorum. Hiç vakit kaybetmiyoruz dostlar. seksen lirayla başladık. Yavaş yavaş yukarı doğru çıkarız. Sıkıntı yok. Aynı zamanda Telegram grubuna herkesi bekliyorum. Link yorumlara dostlar. Oynadığım güvenilir siteleri de yorumlar kısmına bırakacağım. Oradan inceleyebilirsiniz. Bebeğim. Yapıştır bakayım yüz lira. Çok yukarı çıkmayacağım. Tabii oyunun gidişatıyla alakalı bir durum bu da. Belki güzel gider. Çıkarız baba, belli olmaz. Of! En sevdiğim. En sevdiğim ara ödeme geldi. iki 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 üç demek istiyorum. iki iki üç demek istiyorum ya. İpnelik yapıyor ha. Neyse devam bakalım. Dostlar aynı zamanda ben de bugün neredeyim biliyor musunuz? Starsbet'teyim. Starsbet. Starsbet sevdiğimiz güvenli sitelerden bir tanesi. Starsbet'e yorumlar kısmındaki linkten kayıt olan herkese çok güzel bonuslar var. Bilginiz olsun. Aa, bir on daha diyeceğim burada. Burada bir ışık gördüm. Bir on daha diyeceğim. Olmayabilir tabii ki ama. İşte bu ya. Aslan parçası. Yapıştır bakayım. yedi bin liraya aldık. Devam ke pompa ke. Son spinde güzel bir ara ödeme geldi dostlar. Severiz. yüz elli lirayla devam. üç fotoğrafın tadına bakmak istiyorum artık yani. üç fotoğrafın tadına bakmak istiyorum artık. Bence gelecek bu aralar. Yaklaştı gibime geliyor. Olmadı lan. yüz altmış ile devam. Hoppa. Baba bugün ara ödemelerle gidiyor bakalım. Aha bir ara ödeme daha geldi ama ufaktı bu sefer. Fotoğrafın gelmesi an meselesi gibime geliyor ama. Ara ödeme de biraz yavaşlatıyor herhalde ya. Olsun baba, ara ödemeyle gitsin. Bugün de ara ödemeyle gitsin. Sıkıntı yok. Şöyle sağlam bir ara ödeme gelecek mi bakalım. yüz seksen lira. İyi çıktık ha. yüz seksen liradayız lan. Hiç fark etmedim ha. Tık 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 ufak ufak çıka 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 yüz seksene gelmişiz. Ama artık üç fotoğrafın gelmesi gerekiyor yani, anladın mı? Haydi. Vallahi gelmedi. Evet. Zirve ya. Zirvedeyiz dostlar. Zirvedeyiz. iki yüz lira.
Bam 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 bam. Aha bir ara ödeme geldi vallahi. Kendini kurtardı. En azından kendini kurtardı. Ara ödemelerle kurtarıyor kendini bu aralar. Haydi. Ama ben ne yapıyorum? Hop. Bir yirmi daha atıyorum abi. iki yüz lirayla bir yirmi daha deniyorum. Abi fotoğraf görmek istiyorum artık ya. Hadi. Ananı avradını senin be. yüz elliye düştüm. Düşmüyorum lan. Hadi bakayım. Risk zamanı. Risk zamanı. Aslında bugün bunu denemeyecektim ama yine deniyorum. İnşallah gelecek. Geldi baba. Lan dört yüz lira hep mi kurtarırsın be? Hep mi kurtarırsın be? Allah'ını seveyim senin. İlk fotoğrafımızı risk alarak aldık dostlar. İnşallah buradan da güzel bir ödeme alabilirsek ne mutlu bize. İlk fotoğraf boş elde. İkincisi de boş değil. Baba bak orada iki tane, bir tane büyük balık var. Ha, gördün mü? on üç bin altı yüz lira. Küçük balıkları görünce ilk başta boş zannettim ama saklanmışlar dostlarım oraya. Ama on üç bin altı yüz de az yani. Hayırlısı diyelim ya. Devam. iki. Yani çok da bir şey olmadı açıkçası. Düzgün bir ödeme alamadığımız için çok da bir katkısı olmadı. İnşallah bir kez daha gelecek. Hadi bir kez daha. Bir on daha, bir on daha gidiyoruz bakalım. Değiştireceğiz abi. Başka çare yok. iki yüz elliye devam. dört yüze bir kere aldık. Bir de iki yüz elliyi deneyelim bakalım. Neyse iki yüz elli ara ödeme versin hadi. Güzel bir ara ödeme gelsin. Gelsin. Başaramadık. Ama başaracağız dostlar, anladın mı? Aa, ara ödemeyi de kıl payı kaçırıyorsun, ona sinir oluyorum işte ha.
Bir kez daha deneyeceğim lan dört yüzü. Bir kez daha götümüzü kurtarır mı acaba? Hiçbir bet vermiyor abi. Fotoğrafı hiçbir bet vermiyor. İnşallah dört yüz bir kez daha verir. Umuduyla sıçtık. O umut bizi sıçırdı dostlar. Ama ben yine de bir on daha deneyeceğim. Astır lan. Dostlar bu son şansım olabilir. Gözümsün ya. Ha, vermez. Abi iki yüz liradan on spin son olarak çevireceğiz. Başka da çaremiz kalmadı. dört yüz lira geldi. Aha vallahi ödeme geldi lan. Şükür ya vallahi var ya. Az daha patlayacaktık ama. Neyse ki bir tık da olsa döndü. Ama bak ben sana bir şey diyeyim mi? Sanki şu fotoğraf geliyor gibi. Gelmiyor abi. Değiştirmeyeceğim beti. iki yüzden devam edeceğim. Ya ben biterim. Ya para biter. Ya oyun biter. Aha geldi vallahi sonunda. Ve ikinci üç fotoğrafımızı yakaladık zar zor. Hadi artık. Şaka mı lan bu? üç bin dört yüz. Boş boş devam ediyor. Bakalım ne olacak. Nereye kadar? Yani böyle bir şey de bırakma sakın ha. dört bin de buradan aldık. Çarpı ikiye de gittik. Hadi bakayım şimdi. Bir şeyleri değiştir ya. Eğer yapabiliyorsan bir şeyleri değiştir dostum. Güzel dört K daha geldi.
Aynı istikrarlılıkla devam bakalım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. on altı K. Gördün mü nasıl toparladı kral? üç bin dört yüz. Çok güzel. Çarpı üçteyiz. Yemin ederim çarpı üçteyiz dostlar. üç altı yüz, üç altı yüz ne yapar? yedi bin iki yüz. yedi bin iki yüz artı çarpı üç. Vallahi ödemeyi verdi ya, sağ olsun sonunda. Oha, çarpı üçün de ilk fotoğrafı geldi. Aynı şekilde devam. Aynı şekilde devam baba. Hadi bakayım çarpı üçü görelim. Ne yapacak? Burada da bir şeref golü bekliyorum ha. Bir şeref golü bekliyorum. kırk binde kalma. Tek oyunda kasayı katladı, gördün mü? Ya bu oyunda çarpı on zaten hayal ya. Çok zor. Oha. Geldi vallahi üç bin lira. kırk üç bin yüz lira oldu dostlar. Tutar mı, ne diyorsunuz? İki tane daha. Zor ya. Evet, bitti. Canın sağ olsun oğlum ya. Krallar gibi ödemeni yaptın, helal olsun lan. Vallahi çok güzel ödeme yaptı. Ben buna şapka çıkartır kardeş. Şapka çıkarır. Burada bırakırım. Da ne oldu? Bir şey olmamış. Daha fazla uzatmanın hiçbir mantığı, hiçbir manası yok. kırk altı bin üç yüz liralık güzel bir ödemeyle konuyu burada bence kapatalım. Ve işimize bakalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirim seslerini açarak bana destek olabilirsiniz dostlar. Telegram grubuna herkesi bekliyorum. Yalnız abone olarak dostlar. Kendinize iyi bakın.